Bu örgüm için ten rengi koton bir ip kullanıyorum ve ipimin kalınlığına uygun olarak da 3 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Örgümüze bebeğimizin kafasını yaparak başlayacağız. Hemen sihirli halkayla başlıyorum. Bir zincir çekerek sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne yaptıktan sonra hemen halkamı kapatıyorum ve başladığım noktadan kaydırma yöntemiyle ilk sıramı kapattım. Hemen bir zincir çekiyorum. Her zincir başına 2 tane sık iğne yaparak 6 adet olan sık iğnemi 12 adede çıkarıyorum. Bakın her sık iğnenin başına 2 tane yapıyorum ve bu sıranın sonunda 12 adet sık iğneye ulaşıyorum. İlk sıramı tamamladıktan sonra başlangıç sık iğneme batarak kaydırma yöntemiyle kapattım ve bir zincir çekerek 3. sıraya geçtim. 3. sırada arkadaşlar bir tane sık iğne örüyorum, bir tane arttırıyorum. Bakın aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Bir tane örüyorum, bir tane arttırıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Üçüncü sıramı da tamamladıktan sonra başlangıç sık iğnemde kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir sonraki sıra için bir zincir çektim. Bu sıramızda arkadaşlar 2 sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Hemen şurada bir tane arttırıyorum. 2 tane sık iğne, bir tane arttırıyoruz. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlayarak dönüyorum. Evet, yine sıramı tamamladım. Bir zincir çekerek bir sonraki sıraya geldim. Arkadaşlar burada 1, 2, 3 tane sık iğne, bir tane arttırma yapıyorum. Ve bu sıramı da 3 sık iğne bir arttırma olarak tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Hemen bir zincir çekerek bir sonraki sırada son kez arttırma yapacağım. Burada 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Ve bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım ve artık arttırma yapacağımız noktayı bitirdik. Bu noktadan sonra arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece bütün sık iğneleri normal şekilde örerek birkaç sıra bu şekilde ilerleyeceğiz.
Yine arkadaşlar kafasının peruğunu yaparken de birebir aynı ölçülerde yapacağız. Yani bu noktaya kadar kahverengi iplikten de aynı şekilde bu ölçülerde örerek devam edeceksiniz. Ben örgümü tamamlayarak dönüyorum. Arkadaşlar çoğaltma yaptıktan sonra 8 sıra hiç çoğaltma yapmaksızın ördüm. Buraya kadar birebir aynı yöntemle bebeğimizin peruk kısmını oluşturacağız. Sadece renk farkıyla, ister sarı ister kahverengi, artık saçının rengine siz karar verebilirsiniz. Buraya kadar birebir kafasını yaparken aynı ölçülerde peruk yapımı için aynı yöntemi kullanacağız. Bunu belirterek geçmek istedim. Çünkü değerli vaktinizi çalmak istemiyorum aynı şeylerin üstünden geçerek. Ve ben iki sıra daha arttırma yapmaksızın kafasını oluşturmak için iki sıra daha öreceğim. Arkadaşlar ben kamera arkasından örgümü tamamladım. Arttırma yapmaksızın 10 sıra ördüm ve artık eksiltme yapmaya başlayacağız. Hemen üstünden geçmek gerekirse biz son olarak 4 sık iğne bir arttırma yapmıştık. Şimdi bu noktada arkadaşlar 4 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Hemen göstereyim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne ördükten sonra bir tane eksiltiyorum. Bakın bu şekilde alıyorum eksiltirken. 2 sık iğneyi alarak tek seferde örüyorum. Bir kere daha göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne ördüm. Hemen bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde. Ve bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Kamera arkasından eksiltmelerimi yaptım. Hemen başlangıç ilmeğimde kaydırma yöntemiyle kapattım ve bir zincir çekerek bir sonraki sırada. Bu sırada arkadaşlar 1, 2 ve 3 tane sık iğne, bir tane eksiltme yapıyorum hemen. Bakın bu şekilde.
3 sık iğne, 1 2 3, bir tane eksiltme yapıyorum. Bu sıramı da farklı hiçbir işlem yapmaksızın bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi örgümüz daralmaya başladı. Bu sırada arkadaşlar 2 sık iğne, bir tane eksiltme yapacağım. 1 2, hemen bir tane eksiltme yapıyorum. Ve bu sıramı da 2 sık iğne bir eksiltme olarak tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bakın yeterince artık boğaz kısmımız daraldı. Bu noktada arkadaşlar dolgu işlemi yapacağız. Ben boncuk elyaf dolduracağım arkadaşlar. Hemen bu şekilde boncuk elyafla dolgu işlemi yapacağız. Evet, doldurma işleminden sonra eksiltme işlemine devam ediyoruz. En son biz 2 sık iğne bir eksiltme yapmıştık. Şimdi bir sık iğne bir eksiltme yaparak eksiltme işlemine devam ediyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bir ör bir eksilt olarak sıramızı tamamlayacağız. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Hala örgünüze dolgu malzemesi girecek bir alan varsa doldurabildiğiniz kadar doldurun ki harika bir görünüm elde edebilelim. Ben biraz daha elyaf dolduruyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar şu an bizim 12 adet sık iğnemiz kaldı. Bütün sık iğneleri eksilterek ilerleyeceğim bu sıramda ve sıra sonunda bizim 6 adet sık iğnemiz kalacak. Bütün sık iğneleri bu şekilde eksiltiyorum. Sıramı tamamladım. Bir zincir çekerek hemen ipimi koparıyorum. Evet, bakın bu şekilde hemen ipimi içeriye saklayacağım arkadaşlar. Evet. Kısaca kafa yapımız bu şekildeydi. Hemen bu eklem yerine, birleştirme yerini zaten saçımızın arka tarafına geleceği için görmeyeceğiz. Gözlerimizi oluşturarak saçımıza geçeceğiz. Dediğim gibi saç yapımında yine gösterdiğim metotla birebir aynı şekilde yarıya kadar örüyoruz. Eksiltme yapmaksızın. Daha sonra topuzlarını yapacağız. Arkadaşlar birebir aynı yöntemle ben kamera arkasından peruğunu da oluşturmuştum. Şimdi şuradaki kakülünü yapacağız arkadaşlar.
Kakülü için bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Bir tane trabzan, bir tane ikili trabzan ve ardından tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane yalancı trabzan, bir tane sık iğne, bir tane de kaydırıyorum. Bu şekilde kakülümüzün bir tarafını bu şekilde oluşturuyoruz. Hemen diğer tarafını da oluşturalım. Bir tane sık iğne, bir tane yalancı trabzan, bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan, tekrar bir tane tekli trabzan, bir tane yalancı trabzan, bir tane sık iğne ve kaydırarak bitiriyoruz. Saçımıza dikeceğimiz kadar pay bırakarak ipimizi kesiyoruz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kakülümüz de bu şekilde. Hemen daha önce oluşturduğum bebeğimin kafasına giydiriyorum. Bu şekilde kafamıza oturtuyoruz arkadaşlar. Daha sonra da fazlalık ipimizle dikeceğiz. Dikme işlemine geçmeden önce ben hemen şu saçlarından yapacağım. Yine sihirli halkayla başlıyorum. Bir tane zincir çekerek sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet sık iğne ördükten sonra halkamı kapatıyorum. Başladığım noktadan kaydırma yöntemiyle ilk dairemi oluşturdum. Fazlalığını hemen keselim. Bir zincir çekiyorum. Bütün sık iğnelere 2 adet örüyorum. Yani 6 adet olan sık iğne sayımı 12 adede ulaştırıyorum. Bakın her sık iğnede bir tane arttırma yapıyorum.
Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladığımda kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ve ikinci sıramda artık benim 12 adet sık iğnem var. Bundan sonra artırma yapmıyorum arkadaşlar. Sadece bütün sık iğnelere sık iğne örerek 4 sıra bu şekilde hiçbir artırma yapmaksızın öreceğiz. Evet, 12 sık iğneyi 4 sıra ördüm ve bir zincir çekerek örgümü tamamlıyorum. Dikeceğim kadar pay bırakarak ipimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde buraya dikeceğiz. Ben hemen kamera arkasından bir tane daha diğer topuzumu örüp dönüyorum. Evet, diğer eşit parçamı da ördüm. Ancak dikmeden önce içlerine bir miktar elyaf dolduracağım. Bu şekilde boncuk elyaf kullanıyorum. Aldığı kadar elyafımı dolduracağım. Topuzumuzu da bu şekilde elyaflarını doldurduk. Hemen dikme işlemine geçeceğiz. Tepe noktasından hemen yanlarına eşit bir şekilde yerleştirdikten sonra dikeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, elbise yapımı için hemen fuşya bir iplik kullanıyorum. Boyundan birebir aynı şekilde bir elbise yapacağım. Elbise yaparken de bakın bu bittiğimiz noktadan ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Biliyorsunuz burayı 6 sık iğne ile tamamlamıştık. Burada 6 sık iğneye 12 adet trabzan yapacağız. Bakın her sık iğnenin içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün sık iğnelerimi trabzan yaparak tamamlayacağım. Evet, bu şekilde 12 trabzan ördükten sonra hemen başladığımız noktadaki ilk trabzan başına batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz. Burada arkadaşlar bir tane trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar bir trabzan örüyorum. Zincir çekmeden bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzan başına bir trabzan yapıyorum. Bir zincir ve tekrar aynı noktaya bir trabzan daha.
Zincir çekmeden bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzan başına bir trabzan, bir zincir ve tekrar aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, zincir çektiğimiz noktaya bu kez 2 trabzan, 1, 2. 2 trabzan örüyorum, bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı noktaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Zincir çekmeden atlıyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna hemen burada da 1, 2 trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı noktaya 2 trabzan daha yapıyorum. Yani burada arkadaşlar her trabzan boşluğuna 2 trabzan, bir zincir ve 2 trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde 3. sıramı da tamamladıktan sonra başlangıç noktasından kaydırma yöntemiyle kapattım ve 3 zincir çekerek 4. sırama geçtim. 3 zincir çektikten sonra bu kez arkadaşlar bu sıramızda 2 trabzan yerine 3 trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı noktaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde bir sonraki zincir boşluğuna geçiyoruz. Hemen burada da 3 adet trabzan örüyorum. 2, 3, bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı noktaya 3 trabzan daha yapıyorum. 2, 3. Bu sıramı da arkadaşlar 3 trabzan, 1 zincir ve 3 trabzan olarak tamamlıyorum. Son sıramıza geldik arkadaşlar. Son sıramızda 7 adet zincir boşluğuna trabzan yapıyoruz. 1, 2, 6 ve 7. Hemen şu aradaki boşluğa bir tane sık iğne ve bir sonraki zincir boşluğuna geliyorum. Tekrar 7 adet trabzan yapıyorum. 2, 3, 7.
Hemen zincir boşluğuna geliyorum. Bakın bu şekilde bütün sıramı tamamlayacağım. Son sıramızı da bu şekilde tamamladık. Tamamen bir papatyayı anımsatan bir görünüm elde ettik. Gördüğünüz gibi birebir aynı bu şekilde bir elbise daha yaptık. Yalnız ipim biraz daha kalın olduğu için daha büyük görünüyor. Hemen arkadaşlar ayak kısmına geçeceğiz. Tamamen topuzlarımızdaki ölçülerin birebir aynısını örerek ayaklarımızı oluşturacağız. Hemen sihirli halkayla başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğne ördükten sonra halkamı kapatıyorum. Başladığım noktadan kaydırma yöntemiyle kapattım ve bir zincir çekerek bir sonraki sıraya geçiyorum. Burada arkadaşlar bütün ilmeklerimi ikişer defa örüyorum. Yani arttırma yapıyorum. Her ilmeğimde bir tane arttırma yapıyorum ve ilmek sayımı 12'den 6 adetten 12 adede çıkarıyorum. Artık arttırma yapmaksızın 2 sıra öreceğim arkadaşlar. 2 sıra arttırma yapmaksızın ördüm. Hemen bir zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Burada arkadaşlar ilmek sayımızı tekrar 6'ya düşürüyoruz. Yani bu şekilde her ilmekte bir eksiltme yapıyoruz. 2 ilmeği tek seferde örüyoruz. Bu şekilde ve tekrar 6 ilmek olacak sıra sonunda. Evet, aldığı kadar elyaf doldurduktan sonra kesinti yapmaya devam ediyorum. 2 ilmeği tek seferde örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hemen burada ben ipimi değiştireceğim. Fazlalık ipimi içeriye saklıyorum. Hemen ten rengi ipimle devam edeceğim. İpimi sabitliyorum.
Burada 6 adet ilmeğimizi hala kesinti yapmaya devam ederek 3 adede indiriyoruz. İlmek sayımızı 3 adede ulaştırdık arkadaşlar. Burada da hemen bir tane daha bu şekilde örüyorum. Ve buradan itibaren arkadaşlar sadece zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 24 ve 25.
25.
25 adet zincir çektikten sonra hemen getiriyorum bebeğimin şu başladığımız noktada eteğin en üst sırasına sabitliyorum. Kaydırma yöntemiyle sabitledim. Diğer ayağımı da oluşturduktan sonra bu şekilde takacağım ve ayak kısmımız bitmiş olacak. Yine aynı şekilde kolları oluşturacağız ve örgümüze son halini vereceğiz.